Adı belli olmayan e, bütün kahramanlar gibi Oğuzhan Albay da hiç ardına bakmadan, düşünmeden dilekçesini bir kenara koyarak e, bölgeye gitti. Ve orada sayısız insana hayat oldu, yaşam oldu.
Geçen bunca zamana rağmen de hala atlatabilmiş değiliz aslında bu acıyı. Hala dün gibi taze bir şekilde duruyor yani.
Dağı taşı dolaşacak bir efsaneydi bu. Dilden dile ulaşacak, aşkı için şehit olmuş Teğmen Oğuzhan'ın efsanesiydi. Jandarma Kıdemli Albay Oğuzhan Adalıoğlu, Harp Okulu'ndan çıktıktan bir yıl sonra pilot olacağını hayal ederek yazmıştı bu satırları. Şehadet yeminini o gün etmişti. Memleketin her köşesinde görev yaptı. Artık emeklilik vakti gelmişti ama emeklilik dilekçesini bir kenara bıraktı. Kahramanmaraş'a, depremzedelerin yanına koştu. Orada da kahramanca şehit düştü Albay Oğuzhan Adalıoğlu. Onu en yakından tanıyan, omuz omuza mücadele ettiği silah arkadaşları anlattı.
Şu an hala Jandarma Havacılık Akademi Komutanlığı'na devam etmekte olan on üçüncü dönem pilot, helikopter pilot temel kursunda da Adalıoğlu Filo olarak kol peşlerimizde de ismini hala barındırıyoruz. Ve yetiştirdiğimiz kursiyerlere de ismini unutmamak ve yapmış olduğu fedakarlıkları da anlatarak onlara da örnek teşkil edecek bir vazife anlayışı aşılamaya çalışıyoruz.
Kendisi Mi on yedi helikopterlerimizin kendi imkanlarımızla modernize edilerek gece görüş gözlüğü şartlarına uyumlu hale getirilmesinde öncülük etti. Her konuda bilgi, görgü ve tecrübesini aktarmayı çok seven, muhabbeti güzel, kendisi güzel bir insandı. Benim de uçuş öğretmenliğimi yaptı. O yüzden bende yeri ayrıdır. Kendisini kaybetmenin üzüntüsünü derinden yaşıyoruz.
Emekli olmak bekleyebilir fakat oradaki insanların bekleyecek zamanı yok diyerek e, emekliliğini geri çekerek kendisine tevdi edilen vazifesine devam etme kararı aldı ve layıkıyla vazifesini yerine getirdi. Örnek teşkil eden diyeyim bu büyük fedakarlığı bizler tarafından asla unutulmayacak.
Kendisiyle vedalaşma imkanı bulamamış olmak da ayrıca üzücü. Onunla vedalaşabilmek, ona güzel bir veda yemeği yapabilmek, sivilde görev yaptığı alanda ona sık sık telefonla ulaşarak tecrübelerinden faydalanabilmek, ondan destek alabilmek isterdik. Ama onun yerine çok acı bir şekilde onu uğurladık.
Öğrencilerini çok severdi. Onları en iyi şekilde yetiştirme azim ve kararlarındaydı. Onu yetiştirdiği öğrenciler şimdi artık öğretmen pilot olarak e, Jandarma Havacılık Akademisi Komutanlığı'nda onun gösterdiği yolda en iyi şekilde jandarma havacılığına e, hizmet ediyor. Onu ilelebet kalbimizde yaşatacağız. Diğer arkadaşım bize şu anda izliyordur eminim. Rahmet ve minnetle anıyorum.